Evet sevgili dostları, gele geldik yeni kanalımıza. Sound alırken sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili Furkan kardeşimle birlikte. Sen. Biraz daha bir derinlik alayım Furkan'ım. Saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde B R T V ekranlarında sizlerleyiz. Gel Ayşem Allah'a edelim dua. Murat hoş geldin.
İkimiz vuralım. Eyvallah kardeşim.
İkimiz vuralım tatlı bir yuva. Sürme gözlerine kırmızı boya. Zaten vermiş Allah. İbrahim geç kaldın. Sana sevdim. Zaten vermiş Allah. Sana sevdim. Bir varmış bir yokmuştu zaten aşkımız. Murat nasıl geliyor ses?
Ses şundan da gelse daha tatlı olacak da.
Tozlanmış raflarda kalmış bizim şarkımız.
Ama şu an iyi.
Uğurlar olsun sana, uğurlar olsun. Sefalar olsun bana, sefalar olsun. Uğurlar olsun sana, uğurlar olsun.
Başka? Çift şark var. Çift şark var bunda da.
Sefalar olsun bana, sefalar olsun. İyi geldi değil mi?
Sesi iyi. Ne abi? Çift şah var da. Tek değil. Tamam. Düşürdüm.
Evet sevgili dostları, saatler yirmi bir otuz gösterdiğinde B R T V ekranlarında sizlerle birlikteyiz. İnşallah yaparız programda. beş yüz otuz altı iki yüz elli bir çift sıfır sıfır altı WhatsApp mesaj hattından bizlere ulaşıyorsunuz. Ben hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hazırlanacağım. Her şey o güzel gönlünüzce olsun. Bekliyoruz inşallah desteğinizi B R T V ekranlarında. Hepinizi bekliyoruz. Frekanslarımız sayfalarımızda yazıyor. Görüşmek üzere.